Merhaba, bugün sizlerle çocuk bakımının temelleri hakkında konuşacağız. Çocuk bakımı, her anne babanın hayatında çok önemli bir yer tutuyor. Bebeğinizin ihtiyaçlarını karşılamak ve onunla güçlü bir bağ kurmak, çocuk bakımının bir parçası. Sevgi dolu bir bağ kurmak, onun duygusal ve sosyal gelişimi için çok önemli. Sizin sevginiz ve ilginiz, onun kendine güvenen ve mutlu bir birey olarak yetişmesine yardımcı olacak. Unutmayın, her bebek özeldir ve farklı ihtiyaçları vardır. Kendinize güvenin ve bebeğinizle aranızdaki bağı güçlendirin. Bebeğinizin düzenli bir uyku düzeni olması hem onun hem de sizin için huzurlu geceler anlamına gelir. Bebeğiniz için sabit bir uyku ve uyanma saati belirlemek ve bu saatlere mümkün olduğunca sadık kalmak, onun uykuya dalmasını ve gece boyunca daha iyi uyumasını sağlayabilir. Bebeğinizin odasının loş bir ışıkta ve uygun sıcaklıkta olması da önemlidir. Uyku öncesi rutini oluşturmak da çok faydalı olabilir. Bu rutine ılık bir banyo, masaj, ninni söylemek veya kitap okumak gibi aktiviteler ekleyebilirsiniz. Bebeğinizin uykuya dalması için sakin ve rahatlatıcı bir ortam yaratmaya çalışın. Esneme, gözlerini ovma, huzursuzluk gibi işaretler bebeğinizin uykusunun geldiğini gösterir. Tutarlılık ve sabırla bebeğiniz için sağlıklı bir uyku düzeni oluşturabilirsiniz. Bebeğinizin beslenmesi, sağlıklı büyümesi ve gelişmesi için çok önemlidir. İlk 6 ay boyunca anne sütü, bebeğiniz için en ideal besindir. Anne sütü, bebeğinizin bağışıklık sistemini güçlendirir ve onu enfeksiyonlardan korur. Ayrıca anne sütü bebeğinizin sindirim sistemine de çok uygundur. Eğer anne sütü veremiyorsanız veya yeterli gelmiyorsa, doktorunuzun önerdiği formül mamaları kullanabilirsiniz. Bebeğiniz 6 aylık olduğunda ek gıdalara başlayabilirsiniz. Ek gıdalara başlarken doktorunuzun önerdiği beslenme tablosunu takip edin. Yeni bir gıdayı bebeğinize azar azar verin ve alerjik reaksiyonları dikkatlice gözlemleyin. Bebeğinizin beslenmesinde çeşitliliğe önem verin. Ona farklı sebzeler, meyveler, tahıllar ve protein kaynakları sunun. Unutmayın, sağlıklı beslenme alışkanlıkları erken yaşlarda kazanılır. Sağlıklı beslenme, bebeğinizin sağlıklı bir geleceğe adım atması için temel taşlardan biridir. Banyo zamanı, bebeğinizle aranızdaki bağı güçlendirmek ve ona hijyen alışkanlıkları kazandırmak için harika bir fırsattır.
Ancak banyo zamanı güvenlik açısından da dikkatli olmanız gereken bir zamandır. Bebeğinizi asla yalnız bırakmayın ve her zaman bir elinizle destekleyin. Banyo suyunun sıcaklığını kontrol edin. Suyun çok sıcak veya çok soğuk olmamasına dikkat edin. Bebeğinizin cildini tahriş edebilecek sert sabunlar ve şampuanlar kullanmaktan kaçının. Yumuşak ve bebeklere özel ürünler tercih edin. Banyo süresini kısa tutun ve bebeğinizi üşütmemeye özen gösterin. Banyo zamanını onun için eğlenceli hale getirmek için banyo oyuncakları kullanabilir ve şarkılar söyleyebilirsiniz. Güvenlik önlemlerini aldığınız sürece banyo zamanı hem sizin hem de bebeğiniz için keyifli bir deneyim olacaktır. Oyun, bebeklerin dünyayı keşfetmelerini ve gelişimlerini desteklemelerini sağlayan en önemli aktivitelerden biridir. Bebeğinizle oyun oynamak, onun fiziksel, zihinsel ve sosyal gelişimine katkı sağlar. Yaşına uygun oyuncaklar seçin. İlk aylarda duyularını uyaran çıngıraklar ve yumuşak oyuncaklar tercih edebilirsiniz. Büyüdükçe yapbozlar ve bloklar sunabilirsiniz. Şarkı söylemek, dans etmek ve kitap okumak da gelişimini destekler. Bebeğinizle kaliteli zaman geçirmek, aranızdaki bağı güçlendirir. Bebekler henüz konuşamasa da ağlama, gülme, hareket etme gibi çeşitli yollarla sizinle iletişim kurmaya çalışırlar. Bebeğinizin bu bebek dilini anlamak, onun ihtiyaçlarını daha iyi karşılamanıza ve onunla daha güçlü bir bağ kurmanıza yardımcı olur. Bebeğinizin farklı ağlama şekillerine dikkat edin. Açlık ağlaması, uyku ağlaması, acı ağlaması ve sıkıntı ağlaması arasında farklılıklar vardır. Zamanla bebeğinizin hangi ağlamayla ne demek istediğini anlayacaksınız. Bebeğinizin beden dilini de gözlemleyin. Örneğin, kollarını size doğru uzatması, kucağınıza alınmak istediğini, başını çevirmesi ise yorulduğunu veya fazla uyarıldığını gösterebilir. Bebeğinizle sürekli iletişim halinde olmak, onunla aranızdaki bağı güçlendirir ve onun güven duygusunu geliştirir. Bebeğinizin her hareketini bir iletişim biçimi olarak kabul edin. Onunla konuşun, şarkı söyleyin, ona dokunun ve onunla göz teması kurun. Bebeğinizin güvenliği her şeyden önemlidir. Evinizi bebeğiniz için güvenli bir yuva haline getirmek için bazı önlemler almanız gerekir. Bebeğinizin emeklemeye ve yürümeye başladığı andan itibaren tehlikeli olabilecek eşyaları ulaşamayacağı yerlerde muhafaza edin. Elektrik prizlerini kapatın, keskin köşeleri koruyun ve merdivenlere güvenlik kapıları takın.
Bebeğinizin yatağını pencerelerden uzakta tutun ve perde iplerini toplayın. Bebeğinizin boğulma riskine karşı küçük oyuncakları ve bozuk paraları uzakta tutun. Bebeğinizin arabada seyahat ederken her zaman uygun bir otokoltuğunda oturduğundan emin olun. Otokoltuğunu bebeğinizin yaşına ve kilosuna uygun olarak seçin ve doğru şekilde monte edin. Bebeğinizi asla arabada yalnız bırakmayın. Güvenlik önlemlerini alarak bebeğinizin evde ve dışarıda güvende olmasını sağlayabilirsiniz. Bir bebeğin gelişi, aile dinamiklerinde büyük bir değişim yaratır. Anne baba olarak yeni rollerinize alışırken ve bebeğinizle ilgilenirken ilişkinizi ve aile içi uyumu korumak önemlidir. İletişim, bu süreçte en büyük yardımcınız olacaktır. Duygularınızı eşinizle paylaşın, endişelerinizi dile getirin ve birbirinize destek olun. Bebek bakımı konusunda sorumlulukları paylaşın ve birbirinize zaman ayırmayı ihmal etmeyin. Unutmayın, güçlü bir ilişki, bebeğiniz için de sağlıklı bir ortam yaratır. Diğer çocuklarınız varsa, onların da bu yeni düzene alışması için zaman tanıyın. Onları da sürece dahil edin ve onlarla da birebir zaman geçirin. Ailece yapabileceğiniz aktiviteler planlayın ve birlikte vakit geçirmenin tadını çıkarın. Yeni düzene uyum sağlamak zaman alabilir. Ancak sabır, anlayış ve sevgiyle zorlukların üstesinden gelebilirsiniz. Çalışıyorsanız veya bebeğinizden uzak kalmanız gereken durumlar varsa, güvenilir bir bebek bakıcısı veya kreş bulmanız gerekebilir. Doğru seçimi yapmak, bebeğinizin güvenliği ve mutluluğu için son derece önemlidir. Bebek bakıcısı ararken, deneyimli, güvenilir ve referansları olan kişileri tercih edin. Bebek bakıcısı adaylarıyla görüşün ve bebeğinizle nasıl ilgilenecekleri hakkında detaylı bilgi alın. Kreş seçerken ise hijyen koşullarına, eğitim programlarına ve personelinin deneyimine dikkat edin. Bebeğinizi ilk kez bakıcıya veya kreşe bırakırken onunla birlikte bir süre geçirin ve ortama alışmasını sağlayın. Onu ani bir şekilde bırakmak onda ayrılık kaygısı yaratabilir. Güvendiğiniz birine veya kuruma emanet ettiğinizde içiniz rahat olsun. Bebeğinizin bakımıyla ilgilenen kişiler onun gelişiminde önemli bir rol oynarlar. Doğru seçimi yaparak bebeğinizin sevgi dolu ve güvenli bir ortamda büyümesini sağlayabilirsiniz. Anne baba olmak, hayatınızın en güzel ve en zorlu deneyimlerinden biridir. Bebeğinizle ilgilenirken kendi ihtiyaçlarınızı ihmal etmemeniz çok önemlidir. Unutmayın, sağlıklı ve mutlu bir anne baba olmak, bebeğiniz için de en iyisidir. Kendinize zaman ayırın, hobilerinize vakit ayırın ve arkadaşlarınızla görüşün. Dinlenmek ve enerji depolamak için kendinize fırsatlar yaratın. Uykusuz geceler ve yoğun tempo sizi yorabilir, bu yüzden kendinize karşı anlayışlı olun.
Eşinizle romantik anlar yaşamaya özen gösterin. Birbirinize zaman ayırın, sohbet edin ve birlikte keyif aldığınız aktiviteler yapın. Sağlıklı bir ilişki, aile içi mutluluğun temelidir. Kendinize iyi bakmak, bebeğinize daha iyi bakabilmeniz ve onunla daha sağlıklı bir ilişki kurabilmeniz için gereklidir. Çocuk bakımı, zorluklarla dolu ama bir o kadar da keyifli bir yolculuktur. Bu yolculukta, bebeğinizle aranızdaki bağ her geçen gün daha da güçlenir ve ona olan sevginiz artar. Unutmayın, her bebek özeldir ve farklı ihtiyaçları vardır. Bebeğinizin ihtiyaçlarına duyarlı olun, onunla iletişim kurun ve ona sevginizi gösterin. Tutarlı bir şekilde davranın, sınırlar koyun ve ona doğruyu öğretin. Sabırlı olun, her şey zamanla daha kolay hale gelecektir. Anne baba olmak, ömür boyu sürecek bir öğrenme ve gelişme yolculuğudur.